Limonu sarımsakla birleştirin ve bir daha asla hastaneye gitmek zorunda kalmayabilirsiniz. Bu içecek o kadar güçlü ki sadece bir bardak bile böbreklerinizi temizleyebilir, bağışıklık sisteminizi güçlendirebilir, karaciğerinizi detokslayabilir, sindirim problemlerini ortadan kaldırabilir ve vücudunuzdaki genel iltihabı azaltabilir. Bugün size bu canlandırıcı içeceği nasıl hazırlayacağınızı öğreteceğim. İlk olarak 2 limon alın ve parçalara kesin. Ardından 4 diş sarımsağı ince ince doğrayın. Videodaki gösterim gibi. Ve işte güçlü sır. Bir tatlı kaşığı zerdeçal tozu ve bir tutam karabiber ekleyin. Karabiber, zerdeçalın emilimini %2000'e kadar artırır. Böylece bu içeceği son derece etkili bir antiinflamatuar hale getirir. Şimdi bir tencereye 600 mililitre suyu ve hazırladığımız tüm malzemeleri ekleyin. Yüksek ateşte kaynatın ve 12 dakika boyunca kısık ateşte kaynamaya bırakın. Kaynadıktan sonra karışımı süzün. Nasıl kullanılır? Bu içeceği her sabah aç karnına bir bardak için. 2 hafta boyunca devam edin. Eğer hafif bir tatlılık isterseniz içine bir tatlı kaşığı bal da ekleyebilirsiniz. 2 hafta sonunda böbrekleriniz yenilenmiş hissedecek, sindirim sisteminiz tamamen temizlenecek ve tüm organlarınız mükemmel şekilde çalışacak.